Kerime Yahudi alimleri hakkında inmiştir. Dinini az bir dünya pahası karşılığında satan Yahudi alimlerinden bahseder. Şimdi bu Vehhabiler ne yapıyor? Yahudilere, Hristiyanlara ve müşriklere inen ayetleri ne yapıyor? Müslümanlara yoruyor. Ve bizde bir panik havası oluşturmaya çalışıyor. Ayet söylüyor ve bize kafir damgası vuruyor. Vehhabilerin şu andaki görüşü nedir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti müşriktir. Türk halkının tamamı kafirdir. Orada kıldığınız namaz geçersizdir. Bu Vehhabi kafasıdır. IŞİD'den Niğde'de iki tane adam yakaladılar. Kimleri öldürdü bunlar? Bir tane jandarmayı öldürdü, bir tane de polisi öldürdü. Öbür polisler bunu sorguya çektiler. Dediler ki sen niye öldürdün bunları? Bu terörist, sözüm ona Müslüman, Vehhabi terörist ne dedi? Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vatandaşların hepsi müşriktir. Ben bu müşrikleri öldürerek sevaba girdim. İşte bu Vehhabidir. Kim diyorsa ki etrafınızda Türkiye Cumhuriyeti imamlarının arkasında namaz kılınmaz çünkü para alıyorlar. Çünkü müşrikler, bu adam Vehhabidir, Selefidir. Şimdi paralel ismi şudur, Selefilik ismini kullanır. Çünkü Müslümanlar Vehhabi isminden tiksinirler. Biz Selefiyiz derler, onlar da Vehhabidir. Allah bunlara hidayet nasip etsin. Kim bir Müslümana müşrik derse diyenin kendisi müşrik olur.
Zannedersem daha konuşmalarında bu e, şeye gidecek. İşte katılmaya gidecek.
Dur. Buyurun. Allah hidayet nasip etsin. Geçmişten bir olay nakledeyim. Kardeşim sorunu unutma. Geçmişten bir olay nakledeyim sana. Hazreti Ali zamanında ilk sapkın grup kimdi? İslam tarihindeki ilk batıl mezhep hangisidir? Haricilik. Hariciler sahabileri kesiyorlardı. Kıtır kıtır sahabileri testere filmindeki adamlar gibi böyle parça parça kesiyorlardı. Keserken de ağızlarında bir ayet vardı. İnil hukmu illa lillah. Tak sahabi kesiyor. Ne Müslüman be. Ayet okurken, ayet okurken sahabiyi kesiyor. Onun ayet okuması sahabiyi kesmesini meşru kılar mı? Ayet doğru, mana batıl. Verdiği mana batıl. Sahabeye diyor ki sen kimi seviyorsun? Ebu Bekir'i seviyor musun? Sahabe diyor ki seviyorum. Ali'yi seviyor musun? Sahabe diyor ki seviyorum. Kesin bunu. Bu kafir. Bir adam Ebu Bekir ve Ali'yi sevdiği için kafir olur mu? İşte bu harici kafasıdır, bu Vehhabi kafasıdır. Burada yanıltan şey şudur. Ayet söylüyor hocam. Ya ayet söylüyor. Harici de Müslümanı keserken ayet söylüyordu. Ayet söylemesi doğru olduğu anlamına gelmez ki. Sapık olduğu anlamına gelir. Ayetleri keyfine göre, hevasına göre yorumladığı anlamına gelir. Allah hidayet nasip etsin.
Hocam e,